Evet, sabahleyin yolcuyum. Artık gidiyorum. Günaydın. Şu an saatlerimiz on yedi otuz beş, on yedi otuz beş,
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki, o kadar güzel ki nasıl böyle? Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel. Bak.
sıfır yedi otuz beş. <laughs> Yeni uyandım, o yüzden çok şey yapmıyorum. Üstümü giyindim. Elimi yüzümü yıkadım ama bir daha yıkayacağım gibi gözüküyor. Günaydın. Şu an saatlerimiz sıfır yedi otuz altı. Abbas yolcu. Uyandım ama tam uyanmadım diyebilirim. Elimi yüzümü bir daha yıkayacağım. Daha hava aydınlanmadı bile. Neyse. Kaçıyorum gidiyorum artık. Evet, kahvaltı yapmaya gidiyorum. Kahvaltı yapayım. Ondan sonra hazırlıklarımı yapayım. Şimdi kahvaltıya her zamanki gittiğimiz yerden gitmeyeceğiz. Çünkü sabah erken saatlerinde orayı açmıyor. Öbür taraftan dolanacağız. Çünkü herkes uyanık olmuyor bu saatte. Evet. Evet, yemekhanenin diğer girişi bura. Kahvaltılıklarımı aldım. Gözleme meyve suyu, su. Ama elim yandı şu an, gözleme çok sıcak.
Evet, şaşırabilirsiniz ama gerçekten de öyleydi. İlk defa gözleme sıcaktı. Ve o kadar sıcaktı ki elimi yaktı.
Ah, ilk defa bu kadar sıcak gözleme yiyeceğim bu arada. Kayseri'deyim. Otobüsteyim şu an. Daha doğrusu kendi okulumun oradan Kayseri'ye geldim ama şu an Kayseri'de Tarsus'a çıkmak için e, otobüse yeniden bindim. Diğer otobüse iner inmez <laughs> çok garip bir şekilde kavga oldu. Büyük bir kavga. Bayağı kötü konuştular birbirleriyle. Ardından yemek falan yedik. Bayağı pahalıya patlıyor burada yemek. Haberiniz olsun. Kayseri otogarı çok pahalı. Çok çok pahalı. Bir tosta kırk lira verdim. Bir de dalga geçer gibi diyor ki kaşarlı yaptırayım diyor, otuz beş lira olsun diyor. Yani gerçekten ayıp. Neyse. Moralimi bozmuyorum. Kendi memleketime gidiyorum sonunda. Kurtuluyorum.
Bu arada otobüs çok rahat. Çok çok rahat gerçekten. Eski bir otobüs değil, yeni bir otobüs belli. Bu yüzden otobüs. Şu an Tarsus'a girmiş bulunmaktayım. Annemi aradım ve ufak da olsa bir yalan söyledim. Dedim ki Niğde'de araç arıza yaptı. Saat akşam sekize doğru <laughs> anca gelirim dedim. Şu an Tarsus'ta olduğumu bilmiyor. Ama küçük bir sürpriz yapacağım. Ya dört ay İç Anadolu'da kaldıktan sonra şöyle yeşilliği görmek insanı mutlu ediyor şahsen. İnsan kendi memleketi gibi yokmuş arkadaşlar. Eve geldim. Çok mutluyum. Annemin haberi yok. Bil bakalım kim geldi?
Anam, Doğan geldi o. Maşallah, maşallah, maşallah canım. Kuzum, kara kuzum benim, beyaz kuzum benim.
Anne.
Geç bana ne orada. Başka kim geliyor orada? Ben bildim senin geleceğini ki. Benim içime
Nereden oldun? Oy annem, annem.
bildim ben.